Bu dinin yüceliğinden biri, kadının erkek kadar önemli bir konuma sahip olduğunu kanıtlaması ve ona haklarını vermesidir. Tarih boyunca İslam dinine bir şekilde destek veren birçok kadının ismi öne çıkmıştır. Esma bint Ebu Bekir radıyallahu anha, Zatün Nitakayn, sahabi Ebu Bekir es-Sıddık radıyallahu anh'ın kızı, adı Abdullah bin Osman'dır. Esma, Zübeyir bin Avvam'ın eşidir ve Abdullah bin Zübeyir'in annesidir. Annesinin adı Kile'dir. Hicret olayından sonra Mekke'den Medine'ye göç sırasında kendisine Zatün Nitakeyn lakabı verildi. Bu lakabın sebebi peygambere ve babasına hicret yolculuğunda yemek hazırlamış olmasıydı. O sırada yiyeceği bağlayacak bir şey bulamadı. Bu yüzden örtüsünü yani başörtüsünü aldı, ikiye böldü. Yarısıyla yiyeceği bağladı ve diğer yarısını beline sardı. Bu nedenle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona iki kuşaklı adını verdi. Ve o, Allah ondan razı olsun, Hazreti Ayşe annemizden, Allah ondan razı olsun, daha yaşlıydı ve onun baba bir kız kardeşiydi. Abdullah bin Ebu Bekir ise Esma'nın öz kardeşidir. Allah onlardan razı olsun. Esma, hicretten yirmi yedi yıl önce doğdu ve babası doğduğunda yirmi yaşını geçmişti. Asma bint Ebu Bekir İslam'a ilk girenlerdendi. Ve bu on yedi kişinin İslam'ı kabul etmesinden sonra oldu. Medine'ye hicret ettiğinde Abdullah bin Zübeyir'e hamileydi ve onu Medine'ye varmadan önce doğurdu. Doğumu özellikle Kuba'da gerçekleşti. Ve onun birçok durumu vardı. Allah ondan razı olsun. Durumlarından biri de babası Ebu Bekir Sıddık, Allah ondan razı olsun, peygamberle birlikte Medine'ye çıktığında yanına tüm parasını almış olmasıydı ve o zamanlar bu miktar yaklaşık beş bin dirhemden altı bin dirheme kadar ulaşıyordu. Bunun üzerine babasının dedesi Ebu Kuhafe geldi ve o sırada kördü. Dedi ki, vallahi onun kendisiyle birlikte malını da götürdüğünü görüyorum. O da dedi ki, hayır ey babacığım, bize çok hayır bıraktı. Sonra çok sayıda taş topladı ve onları Ebu Bekir'in parasını koyduğu evin bir köşesine yerleştirdi. Sonra bir örtü alıp üzerini örttü. Ardından dedesinin elini tutarak, ey babacığım, elini bu paranın üzerine koy, dedi. Elini örtülü taşların üzerine koydu. Sonra dedi ki, eğer size bunu bıraktıysa bu sizin için yeterli, iyi yapmış. La ne da ne ne bin ba. Ve o, oğlu Abdullah bin Zübeyir'in öldürülmesinden birkaç gün sonra vefat etti. Onun ölümü hicretin yetmiş üçüncü yılında Cemadiyelevvel ayının on yedinci salı günüydü. Allah İslam'a bir yol göstermiştir.
Ve insanlar Allah'ın dinine dalga dalga girdiler. Onları şirk diyarından çıkardın. Deniz dalgaları gibi dalga dalga. Ay yıldızları arasında yol alırken ona rehberlik eder ve gök gürültüsünden şarkılar duyarlar.